Trigeminal nevralji. Bu o kadar acı verici bir deneyim ki halk arasında delirten hastalık ya da intihar hastalığı olarak anılıyor. Yüzümüzde dokunma, sıcaklık ve ağrı gibi hisleri ileten trigeminal sinir denilen bir sinir var. Bu sinir hasar gördüğünde veya baskı altında kaldığında yüzünüze sanki şimşek çarpıyor veya bıçak saplanıyor gibi çok keskin ağrılar vermeye başlıyor. Bu ağrılar genelde yüzün tek tarafında olur ama çift taraflı olması da mümkün. İşte buna trigeminal nevralji deniyor. Ağrıların çok fazla olduğu yetmiyormuş gibi iki dakika gibi bir süre boyunca da devam edebiliyor. Bunu deneyim eden insanlar da ağrılara dayanamayıp buna bir son vermek istiyorlar. O yüzden halk arasında bahsettiğim isimlerle anılıyor. Doğum acısı. Benim hep çok korktuğum bir deneyim olmuştur ama neyse ki biyolojik olarak benim için mümkün bir deneyim değil. Ah. Hamilelik artık sonlarına yaklaştığında rahim kasları doğuma hazırlanır. Çünkü inanılmaz bir esneme yapması gerekecek. Doğum anı geldiğinde ise rahim bebeği çıkarmak için kasılmaya başlar ve beyne çok güçlü ağrı sinyalleri gönderir. Ağrının şiddeti hem kasılmaların yoğunluğu hem de bebeğin rahimden dışarı doğru itilmeye çalışmasıyla giderek yükselir ve en yüksek noktası tam bebeğin çıkışı anında yaşanır. Vajina bebeğin kafasını geçirecek kadar genişler ve doğum yapan kişiler bunu yanma veya yırtılma gibi hislerle tarif edebilirler. Ya da ikisi birden. Bu sırada vücut hayatta kalma modunu açıp adrenalin salgılamaya başlayabilir ve bu bir nebze ağrıyı kontrole alıp bebeği dışarı itmeye yardım edebilir. Belki şunu bir yerde duymuşsunuzdur. Doğum ağrısı vücuttaki tüm kemiklerin kırılmasına eşdeğerdir. Bu olabilir ancak ölçülebilir bir kıyas olmadığı için tam olarak bilemeyiz. Ama emin olun doğum acısı gerçekten en üst seviyeler arasında. Böbrek taşı. Böbrek taşı aslında bildiğimiz taşın böbrekten düşmesi değil, kalsiyum ve diğer minerallerin böbrekte kristalleşip birleşmesiyle oluşan sert bir kitle. Taş idrar kanalına ilerlerken hassas dokuyu cam kırıkları gibi çizer ve inanılmaz bir acıya sebep olur. Ağrı belden kasıklara, oradan karın ve bacaklara yayılır. İnsanlar bu acıyı sanki içlerinde bıçak geziyormuş gibi tarif edebilir. Vücut bu dayanılmaz acıya karşı refleks olarak terlemeye, titremeye, hatta kusmaya bile başlayabiliyor. En kötüsü ise şu, bu acı geldiği gibi gitmiyor. Saatler boyunca sürekli olarak hızını kesmeden devam edebilir. Bazı doktorlar böbrek taşı acısını doğum sancısına en yakın ağrı olarak tanımlıyor. Ama bunun ondan da kötü olduğunu söyleyenler yok değil. Ne kadar doğrudur bilemem çünkü ben hiç doğurmadım. Üçüncü derece yanık. Neden dördüncü derece değil diye sorabilirsiniz. Sebebi ise dördüncü derece yanan bölgedeki sinirleri tamamen yaktığı için ilk başta yaşanan acı seviyesi üçe göre daha düşük ancak dördüncü derece uzun vadede daha yakıcı diyebiliriz. Her neyse. Bir yeriniz yansa zaten deli gibi acır. Ocak ateşine el değenler bile biliyordur. İşte o acı üçüncü derece yanık oluşunca bambaşka oluyor çünkü iyice yanan deri kömürleşip kabarır ve bazen beyazımsı bir renk alır. İşte dördüncü dereceden farklı olarak sinir uçlarının bir kısmı hala sağlam olduğu için hissettirdiği acı inanılmaz olur. Sanki yandıktan sonra içinizde kızgın demir oturmuş gibi düşünebilirsiniz. Sonra yaranın enfeksiyonu, yapılan müdahaleler, riskler, cerrahi işlemler, cart curt derken bir süreliğine hayatınız cehennem gibi geçebilir.
Tetanos. Küçüklükten beri çoğunuzun korktuğu o hastalık. Bulaşma bilindik üzere paslı sivri uçlu yerlerden gerçekleşir. Aslında pas kendi başına bir tehlike değil. Asıl olay Clostridium tetani denen bir bakteri. Bu bakteri toprağı ve kiri sever, o yüzden dışarıda toprak ve kire bolca maruz kalan paslı metaller genelde bu bakterinin sporlarıyla kaplanır. Bu bakteri direkt sinir sisteminize saldırır ve kaslarınıza müdahale eder. İlk çeneniz kasılmaya başlar ve sanki birisi çenenizi tutuyormuş gibi hareket ettiremezsiniz. Şimdi ise en acılı kısma gelelim. Kaslarınız öyle bir kasılmaya başlar ki hayal edebileceğiniz en şiddetli krampı düşünün ve onu on ile çarpın. O kadar kasılırsınız ki kemikleriniz bile çatlayabilir. Üstelik bu kasılmalar dakikalarca sürebilir ve günlerce tekrar eder. O yüzden paslı herhangi bir şey vücudunuza sadece bir çizik atsa bile hemen hastaneye gidip tetanoz aşısı yaptırın. Küme baş ağrısı. Baş ağrısının en kötü versiyonu diyebiliriz. Küme baş ağrısı inanılmaz şiddetli olur ve sadece şiddetli olmakla kalmaz, bu ağrıyı üç saat boyunca devam ettirebilir. Kısa da sürebiliyor ama bunu deneyim eden insanların ağrı sırasında başını duvarlara vurmak istediğini düşünürsek bu süre büyük ihtimal onlara çok uzun geliyordur. Tabii bu süre bittikten sonra gidiyor diye bir şey yok. Belki günlerce baş ağrısı atakları geri gelmeye devam edecek. Belki de bir anda gidecek. Kesin olarak bilemiyoruz. Baş ağrısı deyince sadece kafanızın üst kısmında oluyormuş gibi düşünebilirsiniz ama hayır. Çoğunuzun elbet göz ağrıları olmuştur ve ne kadar rahatsız edici olduğunu bilirsiniz. Şimdi o göz ağrısını yüzle çarpın ve çok uzun sürdüğünü hayal edin. İşte küme baş ağrısı bu. Benim bu hastalığa sahip bildiğim bir kişi var. O da Ferit Vıtıcın Karakaya. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Deniz anası sokması. Bu normal bir deniz anası değil, kutu deniz anası. üç metreye kadar uzayabilen ve dünyanın en güçlü zehirlerinden birine sahip olan bir hayvan. Bu hayvanın dokungaçlarının üzerinde nematosist adı verilen mikroskopik iğneler bulunur ve size temas ettiği an milisaniyeler içinde tık diye zehrini kan dolaşımınıza verir. Zehir hemen tüm vücutta yakıcı bir ağrı başlatır ve kalp kasına saldırmaya başlar. Bu kalbinizin durmasına bile yol açabilir, o yüzden ölümcüldür. Az önce yakıcı ağrı dedim ama tabi sadece bununla bitmiyor. Bu ağrı bir dakika içinde tüm kola bacağa yayılır, ardından göğsünüze ve sırtınıza vurur. beş dakika içinde o kadar yoğunlaşır ki bağıracak gücü bile bulamazsınız. Durumunuza göre ya bilincinizi yitirirsiniz ya da suda boğulursunuz. Zehir aynı zamanda kas spazmına, nefes almada zorluğa ve kontrolsüz titremeye neden olur. Hatta tedavi edilseniz bile acısı günlerce devam edebilir. Lan yeter, bu ne demiş olabilirsiniz. Evet, haklısınız. Bu hayvan acı anlamında premium bir paket. Tabi bu hayvanın size zehrinin tamamını vermemiş hali. Eğer bu hayvan vücudunuzun yüzde onundan fazlasına temas ederse direkt ölüm anlamına geliyor. O yüzden deniz anası olduğu belli olan sulardan siz uzak durun en iyisi. Cellat yaban arısı. İsminden de anlayacağınız üzere gerçekten acı verici olacak. Cellat olan bu hayvanın acısını deneyim eden Justin Schmidt, cellat yaban arısı sokmasını vücudunuza kızgın çivi çakılması ve ardından yaranın elektrikle yakılması gibi diyerek betimlemiş. Wow.
Bu hayvanın zehrinin bu kadar acı verici olmasının sebebi hem sinir hücrelerini hem de dokuları hedef alması. Bu ağrı sinyallerini aşırı derece yoğunlaştırıp size dayanılmaz bir acı hissettiriyor. Sokulan bölge hızlıca şişip kızarıyor ve yanmaya başlıyor. Deriniz sanki içten içe kaynıyor gibi düşünebilirsiniz. Acısı kramp girmesi gibi bir anda başlayıp zirveye ulaşıyor ancak kramp gibi zirve hızlıca geçmiyor, onun yerine saatlerce hissediyorsunuz. Yanma hissi geçse bile zirve ağrısı dört altı saat kadar devam edebiliyor. Mermi karıncası. Bunu belki duymuş olabilirsiniz çünkü kendisi çok popüler. Yine Justin Schmidt'in kendisini sokturduğu ve acı skalasında en yukarı koyduğu bir böcek. Justin Schmidt'e yardımlarından dolayı çok teşekkür ederiz. Bu böceğin iğnesi çok uzundur ve derin girer, yani sinir uçlarına direkt ulaşabiliyor. Bu sebepten dolayı iğnesi vücudunuzda kısa bir süreliğine sıkışabiliyor. Yani daha çok zehir enjekte edebilir. Sizi soktuktan sonra hissedeceğiniz acı elektrik çarpması gibi keskin, şişip zonklayan ve uzun süre geçmeyen bir acı. Ayrıca ilk beş dakikada terleme, titreme, mide bulantısı ve baş dönmesine de sebep oluyor. Justin Schmidt bu acıyı saf, yoğun, sürekli bir acı. Topuğunuza çivi saplanmışken yanan kömür üzerinde yürüyormuş gibi bir acı diyerek tanımlamış. Ve bu adamın acı eşiğinin normal bir insana göre daha yüksek olduğunu düşünürsek sizin hissedeceğiniz acı daha fazla olacaktır. Ve bu da sabah kahvaltısında marul yiyen bir ayı. Her neyse, sonuç olarak kendi değerinizi asla unutmayın. Mutluluğunuzu hiç değmeyen bir insana bağlayıp kendinizi hayal kırıklığına uğratmayın. Meşgul sandığınız insanlar büyük ihtimal sadece sizi tercih etmiyordur. O yüzden arkadaşınız gibi görünen kanemicileri hayatınızdan çıkarın. Onlar sadece siz onları gerektiğinde mutlu ettiğiniz için hayatınızdalar. Fiziksel acı geçer ancak manevi acı sizi değiştirir. Sevildiğinizi unutmayın. İlginç, değil mi? Evet, şimdi üyelerimize teşekkür zamanı. Aramıza yeni katılanlar Elvis Clay ve Palamut. Ayrıca Ali Güney Özcan ve Box Box tekrar katıldı. Ve Ahmet Kıvanç Gündüzler de dahil olmak üzere hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler.